Esselamu Aleyküm aziz ve muhterem kardeşlerim. Peygamber Efendimizin zamanında Müslüman görünen, Müslümanım diyen ancak kalbiyle iman etmeyen bir kesim vardı. Bunlara münafıklar diyoruz. Münafıklar bugün de varlar. Bunları biliyoruz. Ama bugün münafıklar dışında başka tipler de görüyoruz. Mesela biz biliyoruz ki Müslümanım diyen bir kimsenin İslam şeriatını kabul etmesi ve benimsemesi şarttır. Ama bakıyorsunuz, ben Müslümanım ama şeriatı kabul etmiyorum diyebiliyor. Şimdi buna Müslüman demek mümkün mü? Diğer tarafta ben Müslümanım ama İslam'ın faiz, içki yasağını kabul edemem. Bunlar kafama yatmıyor diyen inkarcı tipler de ben Müslümanım diyerek karşımıza çıkabiliyor maalesef. Diğer yanda aykırı şeylerde bile Batı'yı savunan, Batı zihniyetine uygun düşmeyen İslami hükümlerin kaldırılması veya değişmesi gerektiğini söyleyen ama bir taraftan da ben Müslümanım diyenleri görebiliyoruz maalesef. Dahası ben ezanı duymak istemiyorum. Evet, ezan sesi duymak istemiyorum diyenleri duyuyoruz. Diğer yanda farz olan tesettürü kabullenmeyen, hatta bu farzı yerine getiren bir hanıma saldıran bir kere Müslüman olabilir mi? Bakın şimdi, Müslümansa örtünüp dinin bir farzını yerine getiren kimseye saldırmaz. Müslüman değilse o zaman kafir, dininin gereğini yerine getiren bir Müslümana ne hakla saldırıyor? İşte gördüğümüz gibi ben Müslümanım diyen ama İslam'dan fersah fersah uzak olan bu insanlar teşhis edilmeli ve belli edilmelidir muhterem kardeşlerim. Ortaya çıkarılmalıdır. Neden? Çünkü bunlar bizden görünerek yanlış fikir, inanış ve yaşantılarını çocuklarımıza ve gençlerimize bulaştırabilmektedirler. Mesela ben şeriata karşıyım diyor ve Müslümanım diyor. Çocuk da zannediyor ki veya genç zannediyor ki ha demek bir Müslüman şeriata karşı olabilirmiş diyebiliyor. Halbuki böyle bir şey yok. Şeriata karşı olmak dinden çıkarıyor. Ama gençler bunun farkına varmıyor. Çünkü karşısındakini Müslüman zannediyor.
Oysa muhterem kardeşlerim, biz Müslüman değiliz deseler de hiç kimse bunları dinlemez, yaptıklarını yapmaz, onlardan uzak durur ve aralarına mesafe koyarlardı. Öyleyse bu kişiler deşifre edilmeli ve bu kimselerin Müslümanlık adı altında dinin hükümleriyle oynamalarına müsaade edilmemelidir. Kıymetli kardeşlerim, ayrıca bahsettiğimiz bu tip Müslüman kılıklı kişileri gördüğümüzde önce hangi dinden olduklarını soralım. Bir kere kardeşim, sen böyle din aleyhinde konuşuyorsun ama sen bir kere Müslüman mısın değil misin? Tartışmadan önce, o kişiyle konuşmadan önce, önce dinini bir soralım. Müslümanım derse ona göre konuşalım. Yok kafirim derse ona göre konuşalım. Açık ve net. Müslümanım derse o zaman neden İslam'ın hükümlerine ve bu hükümleri uygulayanlara karşı geliyorsun diyelim. Müslüman değilim derse o zaman sen ne hakla mensup olduğu dinin hükümlerini yerine getirenlere saldırıyor ve saygısızlık ediyorsun diyelim. Hangi din ve vicdan özgürlüğüyle bunu yapıyorsun diyelim. Netice itibariyle imanın esasları, dinin kuralları bellidir. Dolayısıyla herkes gerçek kimliğini, safını belli etmeli. Sahte kimliklerle aramızda gezip fitne, fesat ve kargaşa meydana getirmemelidir. Hâzâ velhamdülillahi rabbil âlemin.